Hemcinslerim kendini kötü hissetmesin diye çektiğim bir videonun altına yine bir hemcinsimden şöyle bir yorum aldım bugün. Öz eleştiri yapabilmek için videoda bahsettiklerimi düşündüm. Sonra yoruma baktım ve cidden üzüldüm. Kendi adıma üzülmedim tabii ki. Çünkü böyle şeyleri artık kişisel algılamayacak kadar büyüdüğümüzü düşünüyorum. Yani ben kendimi pis hissetmediğim müddetçe isteyen istediği kadar bana pis desin, benim için çok bir şey değişmeyecek. Benim üzüldüğüm şey biz kadınlara hem ev hem çocuklar hem de birçok psikolojik yükü tek başına sırtlanmamız gerektiğinin kodlanması. Diyelim ki hafta sonu misafir gelecek ve hem kadın hem erkek hafta içi çokça yorulmuş. Erkek sabahtan akşama işte mesailer yapmış, kadın da sabahtan akşama evde mesai yapmış, çocukların okuluna koşturmuş veya kadın da işe gitmiş. Bu kadar yorgunluğa rağmen cumartesi günü kadın ne yapar sizce? Tabii ki ikramlıklarını hazırlamaya çalışır, temizliğini erkenden bitirmeye çalışır. Çünkü neden? Pazar günü gelen misafir eğer evi pis görürse veya ikramlıkları yetersiz görürse tabii ki de kadını suçlayacak. Elbette ki misafir sadece biraz güler yüz ve hoş sohbet için gelen aklı selim insanlarsa kimseyi suçlamayacak ama yine de kadının üzerinde böyle psikolojik bir yük var. Burada birbirinin sırtındaki yükü gerçekten hafifletmeye çalışan zevç ve zevci olabilmiş eşleri tenzih ederim. Belki şu an kocaman olmuş erkekleri değiştiremeyiz ama önümüzdeki nesli değiştirebiliriz. Erkeklerimizi ne olursunuz paşa oğlum diye yetiştirip şımartmayalım. Erkek kadından üstündür çünkü bizi korumakla mükellefler. Ama peygamberimiz ne demiş? Kadın erkeğin gelincik çiçeğidir.